Şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürü Ramazan Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz.
Çok değerli misafirler, selamlama konuşması olduğuna göre hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Ben sözü şairlerimize bırakıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok güzel bir program, çok anlamlı bir faaliyet. İnsanı insan yapan değerlerin başında aynı zamanda edebiyat gelir, sanat gelir. İşte edebiyatın, sanatın, estetiğin yaşatılması için bu faaliyetlerin, bu etkinliklerin canlı bir şekilde sürdürülmesi gerekir. Özellikle öğrencilerimizden şunu istiyoruz. Eğitim sadece ders çalışmak değildir. Sadece test çözmekten ibaret değildir. Bütün bu etkinlikler eğitimin en güzel bir parçasıdır. Sizlerin bu uğraşılarla uğraşmanızı özellikle istiyorum. Tekrar bütün katılımcıları sevgiyle, selamla, hürmetle, saygılarımla herkesi selamlıyorum efendim.